Aynı evde yaşamakla aynı ruhu taşımak arasındaki fark nedir? Peki Ramazan'da en büyük zaman kaybı nedir sizce? Peki hocam, açlık anında <laughs> maalesef ki ortaya çıkan öfkeyi, aile krizleri engellemek adına nasıl yönetmeli?
Aile yuvamızı, evimizi şenlendirecek mübarek Ramazan-ı Şerif ayına girmiş bulunmaktayız. Bugünkü programda Ramazan-ı Şerif ayının aile hayatına etkilerini konuşacağız. Öncelikle Ramazan-ı Şerif ayı bir aileyi gerçekten nasıl ihya eder?
Ramazan-ı Şerif ayı gerçekten insanın hayatına muhteşem bir giriş yapar.
Hı hı.
Ramazan-ı Şerif ayı kadar insanın hayatını değiştiren başka hiçbir zaman dilimi yoktur. Çünkü bir kere yemek saatleri anında değişir.
Evet.
Sahur ve iftar hayatımıza girer. Yine gün içerisinde öğle molası, öğle yemeği dediğimiz tabir ortadan kalkar. İşte özellikle ofis çalışanları için olmazsa olmaz olan çay, kahve ve bu anlamda atıştırmalıklar devre dışı kalır. Yine mübarek Ramazan ayı vesilesiyle şeytanlar bağlanır, ibadetler kolaylaşır ve artık gerek cemaatle namaz, gerek mukabele, gerek Kur'an-ı Kerim, gerek teravih namazı, gerek Ramazan-ı Şerif ayının hayatın içerisinde gündem olması, herkesin eski Ramazanları hatırlaması, annesiyle, babasıyla, dedesiyle, amcasıyla, daha önceki Ramazanlarda yaşadığı olaylar, gündemler, işte sahura kalkamamalar, sahur vaktini kaçırmalar veya iftarı yanlış saatte iftar açmak veya bu anlamda ezanı duymak, duymamak, yani Ramazan ayının kendine özel bir gündemi, kendine özel bir heyecanı ve kendine özel bir güzelliği vardır.
Coşkusu.
Ve bu güzellik içerisinde hangi açıdan bakarsak bakalım her noktamıza bir güzel temas eder. Belki biz programda aile konusuna daha çok değineceğiz ama aslında Ramazan-ı Şerif ayı hem zihinleri, hem bedenleri, hem gönülleri tamamıyla bir bakımdan geçirerek tazeler, günceller ve adeta yeniler.
Şimdi konumuz aile olunca hocam, öncelikle şunu sormak istiyorum. Aynı evde yaşamakla aynı ruhu taşımak arasındaki fark nedir?
Özellikle de günümüzde bu konuda çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü artık odalar, salonlar, ekranlar, televizyonlar, internet, Wi-Fi'ler. Hani eskiden Avrupa için bahsedilirdi ya, işte gelen misafire çocukların çıkıp odasından hoş geldin demekte bile zorlandığı. Şimdi yavaş yavaş bu dönemi artık yaşıyoruz.
Evet.
Veya bir misafirliğe gidildiğinde çocukların gelmek istememesi. Halbuki eskiden çocuklar için misafirliğe gitmek, beraber oynamak, orada bir zaman geçirmek açısından, ikramlar açısından çok büyük bir şeydi. Ama şimdi artık gerek ekonomik anlamda, gerek farklı anlamlarda hayat değiştiği için yaşam da çok fazla değişti.
Hı hı.
Ve günümüzde bilemiyorum kaç tane evde anne, baba ve çocuklar günde 3 öğün beraber yemek yiyebiliyorlardır. İş hayatı ve okul hayatı, eğitim hayatı sebebiyle. Ama Ramazan ayında sahur ve iftar. Belki iftar biraz böyle beraber olmayabilir ama sahurun Her evde ailece yapılmama ihtimali yok.
Hı hı.
Dolayısıyla beraber sofraya oturma, beraber yüz yüze, gönül gönüle bakma ve aynı zamanda manevi havanın etkisiyle gönüllerin daha hoş olduğu, bir heyecanın olduğu bir dönem olması münasebetiyle sofra bereketi dediğimiz, aynı anda herkes yemek yediği için ortak duygu, ortak bedende çalışan azalar, ortak nöronlar, ortak bakış açısı ve muhabbetler gerçekten çok tatlı ve değerlidir. Bu sebeple Ramazan ayının belki ailelere en güzel katkısı sahur, iftar ve bu anlamda ortaya çıkan bir heyecan, gerek alışveriş olarak, gerek yemek olarak, gerek ikramlıklar olarak, gerek düzen olarak birçok şey Ramazan ben geldim der ve kendisini her insana iliklere kadar hissettirir. Çocuklar bile ben oruç tutacağım diye hevese girerler. Veya yarım bu tekne orucu dediğimiz işte sabahtan öğleye kadar oruç tutma veya öğleden akşama kadar gibi böyle farklı adeta motivasyonlarla çocukların da Ramazan-ı Şerif'e oruca alıştırıldığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla mübarek Ramazan geldi, hoş geldi. Ama tabii ki o mübarek Ramazan ayından bizim razı olduğumuz kadar onun da bizlerden razı olması, yani hakkını verebilmek anlamında önemli bir zaman dilimi. Dolayısıyla inşallah Rabbim mübarek Ramazan ayının her açıdan ve her yönüyle hakkını verebilmeyi bizlere ve değerli izleyicilerimize nasip eylesin inşallah.
Evet, peki gerçi az önce biraz değindiniz ama kısaca Ramazan aile içi bağı nasıl güçlendirir hocam?
Öncelikle Ramazan vesilesiyle bir check-up'tan kendimizi geçirmemiz lazım. Özellikle belki Ramazan'ı bir nimet bilerek, o bereketle belki de yazarak ya neler bizi zorluyor, neler bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü bazı şeyleri konuşmadan ilerlersek tartışmak zorunda kalırız.
Hı hı.
Bir yerde tartışma varsa konuşma yok demektir. Çünkü konuşarak çözülemeyecek hiçbir problem yoktur. Eğer kişiler konuşarak anlaşılmıyorsa tartışarak hiç anlaşamaz. Tartışmanın çözüm getirdiği bir örnek çok nadirdir. Değerli izleyicilerim düşünsünler. Eşleriyle veya arkadaşlarıyla veya çevreleriyle tartıştıklarından sonra diğer tarafın ya sen haklısın deyip de olaya çözüm buldukları kaç tane vaka vardır? Çok azdır ve nadirdir.
Hı hı.
Problem çözümü için tek seçenek vardır. Ya konuşmak ya istişare yapmak. Tartışmak sadece kalp kırılmasına, gönül kırılmasına, kötü sözlerin ortaya çıkmasına, yani şeytanın sevinmesine yol açar. Bir yere tartışma başladığı anda, öfke ve kızgınlık harekete geçtiği anda şeytan adeta oynamaya başlar. Yaşasın der, şimdi hata yapacaklar. Çünkü hata yapmama ihtimali yok. Bu sebeple konuşmak Konuşarak olmadı, yazarak, yazarak olmadı.
Evet.
O zaman istişare, sorarak ve bu anlamda doğruyu arayarak bir çözüm olayına girmek. İşte mübarek Ramazan ayının manevi havasının da etkisiyle eğer ailelerimizde anlaşamadıkları, problem bulamadıkları, çözemedikleri, ileride risk teşkil edecek veya çocuklar büyüdükçe zorlaşacak bazı sıkıntılar varsa Ramazan ayı fırsat bilinerek oruçluyken veya bir sahur sofrasında veya bir iftar sofrasında veya dışarıda bir iftar veya sahur yaparak veya belki bir şeyler hazırlayıp bir parkta, bir açık havada bir şeyler yaparak o problemi konuşmak, anlaşmaya çalışmak, olmazsa istişare yapmak ve nihayetinde bu Ramazan şu problemimizi de konuştuk, hallettik, aştık diyebileceğimiz bir zaman dilimi olabilirse çok bereketli bir Ramazan ayı olmuş olur.
Peki Ramazan'da en büyük zaman kaybı nedir sizce?
Günümüzde maalesef tabii ki sosyal medya ve internet veya film veya oyun, dijital oyun gibi alanlar.
Hı hı.
Ama bunların kişiye faydası yok, zararı var. Ramazan-ı Şerif ayında biliyoruz ki namaz kılmanın fazileti çok çok fazla, Kur'an okumanın fazileti çok fazla. Mutlaka Ramazan-ı Şerif ayında bir dini kitap, peygamberin hayatı, bir ilmihal. Çünkü kıldığımız namazların bir helalleri, haramları, farzları, vacipleri, haramları, müstehapları, mübahları. Yani dini hayat detaylı bir hayat ve içerisinde birçok kuralların olduğu bir hayat. Kuralsızlık başarısızlık demektir. Onun için Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle inancımızı, inandığımız değerlerimizi, ibadetlerimizi, manevi hayatımızı, düşüncelerimizi, duygularımızı, hazlarımızı komple bir gözden geçirmeliyiz.
Hı hı.
Ve Ramazan ayı vesilesiyle daha önce belki sosyal medyaya daha fazla zaman ayırıyor olabiliriz, internete, farklı alanlara zaman ayırıyor olabiliriz. Ama hani derler ya, sadece midemize oruç tutturmak değil, gözlerimize oruç tutturmak, dilimize oruç tutmak, kulaklarımıza oruç tutturmak nasıl? Sadece manevi duyguları sürekli olarak gözümüze, kulağımıza, dilimize, gönlümüze, yüreğimize vermeye çalışmak. İşte bu anlamda illa teknoloji kullanacaksak Kur'an-ı Kerim dinlemek, sohbet dinlemek, Kur'an-ı Kerim bağlamında bir şeyler yapmak. Çünkü Kur'an bize Allah'ın göndermiş olduğu bir mektup. Bugün birçok insan üzülerek görüyoruz ki mektubu okuyor, hüzünleniyor, manevi olarak şarj oluyor, hediye ediyor ama içeriğinde ne yazdığını merak etmiyor. Yani düşünün, askerden bir veya uzaktan bir mektup geliyor size eşinizden veya evladınızdan.
Hı hı.
Okuyorsunuz, okuyorsunuz, kenara koyuyorsunuz. İçinde ne yazdığı, ne yapmamız gerektiğini, nerede ne yapmamız gerektikleri yazılıyor ama onları normal hayatımıza uygulayamıyoruz. Niye? İşte güncel hayatta farklı bir akım, farklı bir yaşam şekli olduğu için. Ama bu bizi zorlar. Hem dünyada zorlar, hem ahirette zorlar. Bu vesileyle mübarek Ramazan ayında zaman yönetimimizi bir gözden geçirmeliyiz. Çünkü zamana değer verenler değerlenir. Zamanı zayi edenler zayi olmaya başlar. Zamanı zayi edenin iradesi törpülenir, iradesiz olmaya başlar. Sabrı törpülenir, sabırsız olmaya başlar. Duyguları törpülenir, hayattan tat alamamaya başlar.
Hı hı.
Yediklerinden içtiklerinden lezzet alamamaya başlar. Daha önce sevdiği ortamlarda, sevdiği işlerden artık sevmemeye başlar. İşte bunlar hep Kişinin zamanını doğru yönetmediğinde duygularının ve düşüncelerinin aldığı zararlar sebebiyle ve neticesindedir. Onun için Ramazan ayında neye daha çok zaman ayıracağımızı iyi bir plan yaparak gözden geçirmeli ve her 10 günde bir de kendimizi check-up'tan geçirerek nasıl 10 günü geçirdim, nasıl bir 10 günü geçirmem lazım diye böyle bir olabildiğince yazarak planlamak, oldukça bereketi artırmak ve Ramazan'ın feyzinden daha fazla istifade etmek noktasında güzel bir davranış olacaktır.
Ekran kullanımı peki aile ruhunu nasıl etkiliyor?
Tabii günümüzde maalesef boşanma sebeplerinde artık ciddi bir oran teşkil ediyor.
Hı hı.
Sanal aldatma veya sosyal medyada olan ilgi. Hani bir dini anlamda hepimizin bildiği üç şeye bakmak sevaptır. Kur'an-ı Kerim'e bakmak, Kabe-i Şerif'e bakmak, eşin ve anne babanın yüzüne bakmak.
Hı hı.
Bu o kadar önemli ki hani pandemi döneminde güzel bir şaka dolaşıyordu. İşte pandemi sebebiyle aynı evde yaşamaya başladık eşimle çocuklarımla. Çok kötü insanlar da değilmiş. Çünkü herkes dışarıda, herkes koşturmada. Eve gelince de herkes internet, sosyal medya, ödev, iş. Dolayısıyla iletişimin az olduğu bir dünyadan pandemide bir anda dışarı çıkmak yasak, işler tatil, her yer kapalı. Dolayısıyla aynı evin içerisinde uzun süreli bir yaşama dönüşmüştü. Tabii bu farklı krizlere de yol açmıştı. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif ayında da aileyle daha fazla zaman geçirmek, ortak bir şeyler yapmak, ortak düşünce ve duygular paylaşmak, özellikle anne baba veya dede olanların kendi çocukluklarındaki Ramazan ayının örf ve adetlerini gençlere, çocuklara aktarması çok önemli. Çünkü örf adetlerini kaybedenler başkalarının örf ve adetlerine doğru evrilmeye başlarlar. Bugün biz gençlerimizi işte yılbaşına, farklı batı kültürüne, Cadılar Bayramı'na, şuna buna yöneldikleri için bazen kızıyoruz, bazen eleştiriyoruz. Ama bizim kültürümüzde var olan bayramlar, coşku ve heyecanları çocuklarımıza tam anlamıyla yansıtabiliyor muyuz? Mesela Osmanlı'da Ramazan-ı Şerif nasıldı? Peygamberimiz döneminde nasıldı? Selçuklu'da nasıldı? Endülüs'te nasıldı? Mesela bizi izleyen akademisyen kardeşlerimiz varsa keşke bunları araştırsalar. Yani Endülüs'te Ramazan nasıl değerlendiriliyor? İşte kandiller, programlar, işte Osmanlı'ya baktığımızda Hacivat Karagözler, orta oyunları, işte ip üzerinden veya işte stand-up tarzı konuşmalar, şakalaşmalar, muhabbetler, yani neler neler var. Ama bunları maalesef biz bilmiyoruz veya hatırlamıyoruz. Çocuklarımıza hiç aktarmıyoruz. Sonra diyoruz çocuklarımız niye daha çok dijital, işte diğer alanlara karşı merak duyuyor? Gündemde ne varsa çocuk ona merak duyar. Bu çok doğal bir şey.
Evet, elbette.
Bu sebeple mutlaka Ramazan ayı vesilesiyle büyükler de bildikleri örf adetleri veya araştırarak bu konuda çocuklara, gençlere aktarmaları güzel bir davranış olacaktır.
Yoğunluk bahanesi peki maneviyatımızı gölgeliyor mu sizce?
Çünkü hayat yoğun, bu bir gerçek. Yani hep diyorduk ki teknoloji hayatı kolaylaştıracak.
Hı hı.
İşte hanımefendiler makineyi çamaşır yıkayın, çamaşırları makine yıkayınca, bulaşıkları makine yıkayınca, evi akıllı süpürge süpürünce daha çok zaman kalacak çocuğuna ve eşine.
Hı hı.
Acaba öyle mi oluyor?
Tam olarak değil.
Maalesef olmuyor. Çünkü yerine başka şeyleri koyuyor. Kapitalist sistem dizileri, filmleri, oyunları veya sosyal medyayı, paylaşımları, birçok şeyleri yerine dolduruyor.
Hı hı.
Tam tersi belki daha az artık iletişimler kurulmaya başlanıyor. Bu da tabii zihinsel yorgunluklara ve yoğunluklara yol açıyor. İşte mübarek Ramazan ayını bir adeta check-up'tan geçme, kendimizi düzenleme, tazeleme, yenileme noktasında fırsat bilmeliyiz. Öyle bir fırsat bilmeliyiz ki, öyle bir Ramazan geçirmeliyiz ki hem zihinlerimiz dinginleşsin, tazelensin, hem bedenimiz oruçla beraber sağlık bulsun. Çünkü oruçla beraber sahurdan iftar vaktine kadar mideye bir şey girme ihtimali, vücuda bir şey girme ihtimali olmadığı için beden açısından muhteşem bir bakım zamanıdır. Ve sağlık açısından da muhteşem faydaları vardır.
Evet.
Aynı şekilde gönül açısından da belki günlük hayat içerisinde çok fazla sekülerleşme, dijitalleşme, iş, okul hayatı derken kalbimize, gönlümüze, camiye, Kur'an'a, zikre, tesbihe, ibadetlere vakit ayıramıyoruz. Ama şimdi o kadar güzel ki sahurdan iftara kadar ibadetteyiz. Kesintisiz bir ibadet. Ve bununla beraber Kur'an'ıyla, namazıyla, diğer alanlarla gönül ve kalpteki nöronlar şarj oluyor.
Hı hı.
Hep aydın rehberlik olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Bir insanın en önemli nöronları kalptedir. 40 bin adet civarındadır. Kalp nöronlarında enerjisi olan bir insanın vicdanı aktif olur, aklı aktif olur. Doğruyu ve yanlışı gördüğünde direkt doğruyu bilir.
Hı hı.
Yanlışa yöneldiğinde vicdan onu durdurur. Haya onu durdurur. Yüzü adeta kızarmaya başlar. Dudakları titremeye başlar. Elleri ayakları titremeye başlar. Niye? Çünkü kalp nöronları güçlü, vicdan güçlü, iman güçlüyse kişi istese de yanlış adım atamaz. Ama tersi durumda, yani kalp nöronları zayıfsa veya yoksa, beyin, nefis, güç, şeytan güçlüyse o zaman iyi bir şey yapmak istediğinde adım atamıyor. Ramazan'da şeytan zayıflatılır, bağlanır. Dolayısıyla bir insan Ramazan'da bile ibadet ve dini hayat noktasında zorlanıyorsa ve yapmıyorsa gerçekten kalp nöronları Allah korusun mühürlenmekle karşı karşıya demektir. Bu ciddi bir uyarıdır, ciddi bir farkındalıktır. Çünkü sonsuz bir hayat bizi bekliyor. Hiç kimse bu dünyadan sağ çıkamayacak. Çünkü bu dünyadan biz çıktığımızda ölüm diyorlar. O bir kapı, sonsuz hayata geçiş yapacağız. Bugün işte Metaverse, sanal alemler, 3 boyutlu, 7 boyutlu, işte gözlük taktığınızda veya bir ortama girdiğinizde beyin onu gerçek gibi algılayıp farklı duygular insan yaşıyor. Ama ölümle beraber yalan dünyadan gerçek hayata geçiş olacak. Dolayısıyla Ramazan ayı gerçek hayata hazırlık anlamında muhteşem bir fırsat zihinler, gönüller ve bedenler için diyebiliriz.
Bir evde Ramazan ruhunu peki nasıl hissedebiliriz hocam daha iyi bir şekilde?
Evet, özellikle de çocuklarımız için mutlaka evlerde süslemeler, Işıklandırmalar.
Hı hı.
Hani az önce bahsettik ya, işte yılbaşında bir şenlik, bir ışıklandırma, bir yazılar, bir şeyler çocukların hoşuna gittiği için, çevrede gördükleri için de etkileniyorlar. Peki bugün Ramazan Şerif ayında evlerimiz niye süslenmesin? Hoş geldin ya şehri Ramazan diye niye yazılmasın? Bu konuda ışıklandırmalar neden olmasın?
Evet.
Özel süslendirmeler, özel levhalar, özel yazılar, özel çalışmalar neden gerçekleştirilmesin? Bunun çocuklarla neden yapılmasın? Çocukların zihninde Ramazan ayı neden güzel bir iz olarak, hatıra olarak kalmasın? Büyüklerimizde vardı bu, bizlerde biraz var. Ama şimdi çocuklarımızda ve gençlerimizde Ramazan coşku ve heyecanını yaşatma noktasında gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Bu sebeple Ramazan ayına özel mutlaka evimizde şekilsel değişiklikler yapmalıyız. Evimizin en güzel yerine Ramazan'la alakalı bazı şeyleri asmalıyız. Bazı sözleri asmalıyız. Bazı ışıklı veya güzel yazılı şeylerle o farkındalığı ortaya çıkarmalıyız. Peygamber Efendimiz'den daha çok bahsetmeli, hadis-i şeriflerden daha çok bahsetmeli. Çocuklara ve gençlere yönelik Peygamberimizin sözlerini daha fazla gündeme getirmeliyiz. Çünkü biz bir şeyleri, güzellikleri, iyilikleri gündeme getirmezsek yanlışları ve kötülükleri birileri çok güzel gündeme getiriyor zaten. Ve sosyal medya, internet vasıtasıyla, televizyon vasıtasıyla zaten gözleri ve gönülleri akıyor.
Kesinlikle.
Mevlana Hazretleri diyor ki gözler ve kulaklardan akanlar gönüllere akan ırmaklardır. Dolayısıyla gözden ne geliyorsa gönlümüze ve kalbimize o geliyor. Ramazan ayı vesilesiyle gözlerimizden Kur'an-ı Kerim, güzel görüntüler, güzel çalışmalar, özellikle çocuklar ve gençler için güzel şeyler yaparak gönüllerde Ramazan-ı Şerif'in kalıcı bir iz bırakması, 2026 yılının Ramazan'ını muhteşem geçirdim diyebilecek planlamayı ve programlamayı mübarek Ramazan ayının daha başlarındayken yapmamız çok güzel olacaktır.
Peki hocam açlık anında <laughs> maalesef ki ortaya çıkan öfkeyi, aile krizleri engellemek adına nasıl yönetmeliyiz?
Evet, bu konuda çok sık sorular geliyor bize.
Hı hı.
Bazen farklı bağımlılıkları sebebiyle işte bu sigara olabiliyor, başka şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Veya işte açken bazı şeylerle işte çalışma hayatı yapamadığı için zaman boşa çıktığında yapacak, ne yapacağım ben deyip işte çevresine saranlar olabiliyor. Dolayısıyla Ramazan ayında öfkelenmek büyük günahtır. Çünkü oruçtan kaynaklı negatif bir duruma girmek bir anlamda oruca zarar vermektir. Oruç huzur içindir, maneviyatı güçlendirmek içindir, şükür içindir, ibadet içindir. Ramazan ayı öfke ayı değildir, üzüntü ayı değildir, yoksunluk ayı değildir, sabır ayıdır, tefekkür ayıdır, Kur'an ayıdır, coşku ve heyecan ayıdır. Dolayısıyla Ramazan'da negatif duyguları harekete geçiyorsa bir insanın, aman o Ramazan'ın ruhuna aykırı hareket ediyor demektir ve bu aynı zamanda günahtır, aynı zamanda vebaldir, aynı zamanda kişinin bazen ciddi hatalar yapmasına, tatsızlıklar yaşamasına da sebep olabilir.
Maalesef o zaman dikkat etmemiz gerekiyor diyelim.
Çok çok fazla dikkat etmemiz lazım.
Evet. Peki ibadetlerin son olarak aile içi eğitimine katkısı nedir hocam?
Özellikle Ramazan ayı vesilesiyle ortak ibadetlerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Mesela teravih namazlarını önemsememiz gerekiyor.
Hı hı.
O beraber salatu selamlar, coşku ve heyecanlar, toplu birlikte hanımefendiler, beyefendiler, çocuklar ne kadar güzel bir şey değil mi? Toplu bir cemaate, ortak nöronların, aynı nöronların çalıştığı, biyolojik, psikolojik olarak aidiyet duygusunun muhteşem hale geldiği bir şey.
Kesinlikle.
Belki çocuklar, gençler ya okulum var, sınavım var, dersim var diyecek olabilir. Ama o çocuklar ve gençler sosyal medyada, internette saatlerini geçirirken ders, okul aklına gelmeyebiliyor.
Hı hı.
Veya bir yetişkin işte sevdiği bir program veya bir maç izlerken yapacağı işler aklına gelmiyor. Ama namaz, ibadet, cemaat deyince ya zaman bulamıyorum gibi bir şeytanın bizi kandırması ortaya çıkıyor. Bu vesileyle Ramazan ayı vesilesiyle mukabele dediğimiz birlikte mukabele Kur'an okumak, aynı şekilde birlikte cami ziyaretleri.
Hı hı.
Bugün hepimizin bulunduğu çevrede tarihi camiler vardır, tarihi yerler vardır.
Elbette.
Ramazan ayı vesilesiyle tarihi camilere gitmek, tarihi camileri dolaşmak, özellikle işte İstanbul, Ankara, Konya gibi, Erzurum gibi, Gaziantep gibi bölgede daha tarihi camilerin, Ramazan heyecanının yoğun yaşandığı yakın illerdeki yerlere belki bir Ramazan günü, hafta sonu gidip o coşkuyu yaşamak, orada iftar açmak, orada bir teravih kılmak, bir hatıra biriktirmek. Bir filozof öyle diyor.
Hı hı.
Hayat hatıra biriktirmektir. Çünkü ahiret gününde inşallah cennette biz bu dünyayı hatırlayacağız.
Elbette.
Yaşadıklarımızı konuşacağız, güzel günlerimizi yad edeceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar güzel hatıralar biriktirebilirsek o kadar güzel olur. Onun için Ramazan ayı vesilesiyle mutlaka tarihi camiler, müzeler, manevi duygularımızı, tarihi milli duygularımızı harekete geçirecek ortamları ailece yaşamaya gayret etmeliyiz. Yine gündem olarak da belki tarihimizdeki güzel insanlardan, güzel olaylardan, güzel devletlerden bahsederek, çocuklarla, gençlerle bu konularda muhabbetler ederek aidiyet duygusunu Ramazan ayı vesilesiyle adeta güçlendirebiliriz. Tabii ki burada işte namazın cemaatle kılınması, nafile namazlara önem verilmesi, kaza namazları kılınması, yani Ramazan ayını öyle bir değerlendirmeli ki, kalbini gönlünü öyle bir zenginleştirmeli ki o biriktirdiği sermaye adeta 11 ay onu güzel, huzurlu bir şekilde taşıyabilsin. Bu bağlamda Ramazan ayı, ibadet ayı, Kur'an ayı, oruç ayı ama bir o kadar da huzur ve gönül zenginleştirme ayı diyebiliriz.
Güzel bilgiler için teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili seyirciler, bugün Ramazan ayının aile hayatına etkilerini konuştuk. Bu bağlamda Ramazan-ı Şerif ayı bir aileyi gerçekten nasıl ihya eder, ekran kullanımı aile ruhunu nasıl etkiliyor ve yine ibadetlerin Ramazan-ı Şerif ayında yapılan özellikle ibadetlerin aile içi eğitimlerine katkıda nasıl bulunduğunu konuştuk. Sizler de bu konudaki sorularınızı, önerilerinizi yine yorum kısmına yazabilir veya iletişim adreslerimizden, iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı, bereketli iftarlar dileriz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bereketli Ramazanlar.